Evet, buyurunuz.
Değerli hocalarım, sayın konuklar, hoş geldiniz öncelikle. Bugün ben size Ocak ayında tamamladığım yaklaşık bir beş yıllık e, e, emeğin ürünü olan doktora tezimi tanıtacağım. E, burada bulduğum tespitleri inşallah sizinle paylaşmayı ve e, tartışmayı e, ümit ediyorum. E, tezimin e, başlığı aslında Maniheizm ve Budizm'in Uygurların kültür hayatı üzerinde etkileri. Oldukça geniş bir konu. Çünkü ben bunu e, olabildiğince siyasi tarih, edebiyat, sanat, e, e, dil e, bakiyeleri üzerinden incelemeye çalıştım. E, bir saatlik süre zarfında en önemli noktalarını e, değinmeye çalışacağım. E, şimdi Maniheizm ve Budizm'in Uygurlarla olan ilişkisini e, biz en çok e, yirminci yüzyılda başlayan Doğu Türk- Türkistan kazılarından e, biliyoruz. E, harita maalesef e, her şeyi göstermiyor ama e, Turfan e, dediğimiz bölgede e, Doğu Türkistan'ın kuzeyinde kalan ve en çok e, lejantları gördüğümüz kısım. E, orada aslında e, yirmi iki tane dil ve yirmi tane alfabenin e, keşfedilmesiyle başlıyor bu macera. yirminci yüzyılda önce İngilizlerin e, bir keşfi, bir kayın ağacı kabuğuna yazılmış bir yazı geliyor ve bunların dördüncü yüzyıla gittiğini görüyorlar. Arkasından e, Ruslar, İsveçliler, Fransızlar, az sonra göstereceğim Uygur e, eserlerinin nerelerde olduğunu orada göreceğiz. Pek çok milletin e, seferleri başlıyor, arkeolojik seferleri ve e, netice itibariyle bizim e, Uygurların e, Orhun bölgesinden dokuzuncu yüzyıl e, ortasında e, Turfan'a, e, aslında Dunhuang'a da göçüyorlar biliyorsunuz Kansu Uygurları, ama ben benim tezimde esas e, incelediğim dönem e, Turfan Uygurlarının dokuzuncu ve on ikinci yüzyıl arasındaki eserleri. Tabii ki Maniheizm'den bahsettiğimizde ise sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Bögü Kağan döneminde kabul ediyorlar ama Turfan'a da tabii taşıyorlar minyatürleri, taşınabilir sanat eserlerini. Burada da mağara tapınaklar kuruyorlar Maniheist Uygurlar. Dolayısıyla burada da onuncu yüzyıla kadar, hatta on birinci yüzyılın başlarına kadar bir geçmiş bulmak mümkün. Şimdi bahsettiğimiz bu Turfan koleksiyonu nerelerde bulunuyor? Öncelikle şunu söyleyeceğim. E, tabii ki Maniheizm ve Budizm çok geniş bir konu. E, onun dışında e, Maniheizm, Budizm eserlerinin bulunduğu Doğu Türkistan coğrafyası da çok e, geniş e, e, bir bilim dalı aslında aynı zamanda konusu. Çünkü Turfanoloji ve Dunhuangoloji diye iki ayrı bilim var şu anda ve e, sadece Budolog olarak kategorize edilmiyor. Turfan'la ilgilenenler, Dunhuang'la ilgilenenler. Benim burada bahsettiğim Turfan Uygurlarına ait koleksiyonlar başta minyatür, duvar resmi gibi, Duvar resimlerini de söküp götürüyor yabancılar. Berlin Asya Sanatı Müzesi. Bu Berlin'de Dahlem'de bulunan, eski adıyla Museum für Indische Kunst, yeni adıyla Museum für Asiatische Kunst. Burada e, Maniizm'e ait de e, doksan dört tane sanat eseri var. Bunların Susanna Gulacsi denen bir sanat tarihçisi tarafından bir katalog olarak yayınlandı. Bunun dışında Budist Uygurlara ait e, sayısız minyatür e, ve e, duvar resmi var. Hepsini içeren e, geniş bir e, katalog ayrıntılı henüz yok ama e, Dahlem'e gittiğinizde e, eserleri sadece kodlarıyla, isimleriyle e, veren bir katalog bulabiliyorsunuz. Bunun dışında e, özellikle neden bahsettik? Uygur eserleri sadece e, tabii resimler değil, aynı zamanda e, çok sayıda e, yazma e, ve bu yazmaların çoğu Berlin Brandenburg Akademisi'nde Turfan Forschung koleksiyonu altında, şu anda Berlin Devlet Kütüphanesi'nde muhafaza ediliyor. E, ama şöyle güzel bir e, gelişme var. Bu Digital e, Turfan Archive dediğim e, site üzerinden bu yazmaların hepsini fragmanlar şeklinde, hepsine ulaşmak mümkün. İnceleyip e, okumaya çalışılabiliyor artık. Yani dolayısıyla o konuda e, çok büyük gelişme var. Bunun dışında İngilizlerin Mark Aurel Stein başkanlığında yaptığı keşiflerle Oriental koleksiyonu var British Library'de. Yine Paris'te Bibliothèque Nationale, buraya giden Fransız uzmanın da ismi Paul Pelliot öncelikle. Tezim esnasında onların, Fransızların götürdüğü sanat eserlerine de Müze Guimet'de inceleme şansına eriştim. Ayrıca Ruslar Saint Petersburg'da, Oldenburg'da başkanlığında başlayan keşifler devam ediyor Malov'a kadar. Altın Yarık'ın pek çok mesela nüshasını buluyor Ruslar ve hepsi Saint Petersburg Oriental Enstitüsü'nde, Hermitage Müzesi'nde şu an sergileniyor. In situ olarak hala Bezeklik mağaralarında duvar resimleri var. Buradaki yazıtlar bazıları korunmuş durumda ama ne yazık ki ben maalesef gitme şansı bulamadım ama özellikle Uygur dönemine ait mağaraların pek ziyaret edilemediğini biliyorum. O yüzden inşallah ileride onlara da ulaşma şansımız olur diye ümit ediyorum. Bunun dışında e, Turfan Müzesi'nde, yine Turfan'da bulunan e, Japonların Otani e, başkanlığında yaptığı seferlerle e, Ryokuku Üniversitesi'nde olan e, Kyoto e, Otani koleksiyonu, İsveçlerin Folkens Müzesi, Finlandiya Helsinki, gördüğünüz gibi dünyanın dört tarafına dağılmış e, şekilde bu koleksiyon. E, Digital Turfan Archive'dan bahsettim. Onun dışında bir de International Dunhuang e, diye bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu daha çok Dunhuang incelemelerinde bulunanlar için önemli. E, bu aslında İngilizlerin inisiyatifiyle başlayan bir proje ve e, sadece Uygurlar değil, Dunhuang'da e, ortaya çıkan bütün kültürler, bütün kavimlere ait e, Kültür e, bakiyelerinin bir çatı altında toplanması ve e, dijitalleştirilmesi bütün bu koleksiyonların, e, bunu gerçekleştiren bir proje. İnternette çok rahat ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da o kazı resimlerinden e, yazmalara kadar her şeyi indirmeniz, incelemeniz mümkün olmakta. E, Maniizmle giriş yapmak istiyorum öncelikle. E, tezimde de bu şekilde yapmıştık. Sebebi de aslında Uygurların resmi olarak kabul ettiği, Gök Tanrı dininden sonra e, resmi olarak kabul ettiği ilk yabancı din e, Maniizm bildiğimiz kadarıyla. E, Mani e, oldukça karizmatik bir dini lider. Üçüncü yüzyılda Babil'de e, dünyaya geliyor. Babası zaten bir e, e, Hristiyan vaftizci bir mezhebe mensup. Ama kendisi e, ayrı bir yol tutuyor ve on iki yaşında, yirmi dört yaşında iki kere e, ışık tanrısı dediği en büyük e, tanrısı Maniizmin oradan vahiy aldığını e, bildiriyor. Ve e, Sasani döneminde tabii bu bahsettiğim e, e, Mani'nin e, bu bildiriyi, öğretiyi yaymak istemesi. E, ilk başta Sasani hüküm e, birinci Şapur'dan destek gö- görse de dinini yaymaya çalışıyor ve kendisi de misyoner gibi her yere gidiyor. Türkistan'daki hükümdarlarla görüştüğünü biliyoruz. Turan Şah diye bir hatta kişiyle görüşüyor bizzat. E, ve onu o dine e, ikna ediyor. Dolayısıyla bu Turan Şah adının e, ve onun Budist olduğunu söylüyor. üçüncü yüzyıldan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani bizim bildiğimiz, az sonra bahsedeceğim, Türklerin Budizmi dördüncü yüzyılda tanıdığı e, tarihini biraz daha öne çekiyoruz. İleride bu konuda daha derin araştırma yapmayı ümit ediyorum. Ve e, maalesef e, dini aslında e, çok kısa sürede kendi hayatı boyunca pek çok yere yaymayı başarıyor. Mesela burada gördüğümüz gibi e, Afrika'da Mısır üzerinden e, Roma ve Bizans'a kadar giden e, bir e, misyonerlik süreci var. Gördüğünüz gibi e, üçün, e, Roma ve Bizans Maniizmi dediğimiz e, Maniizm yedinci yüzyıla kadar sürüyor. Hatta bunun e, Pavlikanlar dediğimiz sekizinci yüzyılda yine Ermeni hareketi gibi pek çok e, fa-, e, yeni e, akımlarda, dini akımlarda Mani etkisini, Maniizmin etkisini gördüğümüzü biliyoruz. E, tabii ki Sasaniler e, bu dinin e, kendi e, dinleri olan Zerdüştlükle çakışan bir din aslında. E, dolayısıyla bunun daha fazla yayılmasını istemiyorlar ve birinci Behram e, döneminde e, Mani'yi katlediyorlar. E, ancak e, Mani'nin e, din adamları, piskoposları, e, Mar olarak adlandırılan rahipler e, Amuderya sınırından Türkistan'a sığınıyorlar. Yani o dönemde Türk e, Türk Türkistan'daki devletlerin onları himaye ettiğini biliyoruz. Ve Sasanilerden sonra da bu sefer Arap fetihleriyle bir Abbasi baskısı altında kalıyorlar. Bu sefer de daha çok şeyi söylemek lazım tabii, bu Maniizmi benimseyen Türkistan'daki kavim kimdi? Soğdlular. Çok karşımıza çıkan Türkleriyle ilişkisini yakından bildiğimiz Soğdlular. Soğdlular da bu dönemde Arap fetihleriyle birlikte daha doğuya kaçarak Çin'e yerleşiyorlar aslında. Ve Çin'de e, Maniist koloniler oluşuyor e, bu dönemde. E, dolayısıyla e, aslında Mani'nin e, çok e, kendi yaratmaya çalıştığı bu dinle beraber neredeyse gördüğünüz gibi işte Uygur Maniizminden bahsediyoruz. O on birinci yüzyıla kadar Turfan'da, Koço'da devam eden ve daha sonra Uygurlar üzerinden Çin'e geçtiğini de biliyoruz ki en son Maniizmin e, görüldüğü dönem on yedinci yüzyılda Fukian dediğimiz bir yerde Maniist Manastır. Şu anda UNESCO'nun koruması altında bu yer. Hatta halen orada bir köyde Maniistlerin yaşadığı söyleniyor. Dolayısıyla Mani'nin aslında bu bir dünya dini kurmakta başarılı olduğunu da söylememiz mümkün. Hem Maniizm nedir? Mani dediğim gibi bu aldığı vahiy ile birlikte bu dini kuruyor. Yedi tane kutsal kitap yazıyor kendisi ve hepsini bunun vahiy ile aldığını söylüyor. Ama şöyle diyor, ben diyor Zerdüştlüğü de inkar etmiyorum, Budizmi de, Hristiyanlığı da. Bunlar hak din, yani hak demeyelim ama bunlar da ilk başta öğretisi doğru olan dinlerdi, zamanla bozulmaya uğradılar. Dolayısıyla benim yazdıklarımda onlardan yararlandım. Bütün nehirler birleşti ve çok büyük bir nehir haline geldi diye kendi yazdıkları, yazdığı kitapları böyle tanımlıyor. E, tabii ki bir İran dini olduğu için Babil'de doğdu dedik. Dualist yaklaşımı var. E, iki ana prensipten bahsediyor dininde: ışık ve karanlık. E, ve bunların birbirleriyle hep savaş içinde olduğu, ilk başta e, ayrı dünyalar olunduğu, ışık alemi, ışık tanrısının yaşadığı ve karanlık alemi, karanlıklar tanrısı Ahriman diye geçiyor. Işık tanrısını Uygur metinlerinde Ezrua olarak görüyoruz. Zurva'nın e, bir e, değiştirilmiş hali. Dolayısıyla bu iki dünyanın başta birbirine, birbiriyle karışmadığı dönemin daha sonra karanlık aleminin ışık alemine saldırmasıyla bu dünyevi savaşın başladığı, dünyanın yaratıldığı, yani kozmolojinin kaynağı da aslında bu iki prensibin birbirine karışması ve en sonunda da bunun temizleneceği, yani her şeyin ışık parçacı, ışığın yeniden hapsolan karanlıktan çıkıp eski alemine döneceği gerçeği. Dolayısıyla Dolayısıyla bu dini aslında Uygurların kitaplarındaki bu kitap, teşekkür ederim, kitaplarında Nom adını veriyor Uygurlar, öğretiyi yayan kitaplar, kutsal kitaplar. İki yıldız, iki yıldız, üç ötki Nom diye geçer Uygurlarda. Bu da aslında iki prensip, Üç zaman anlamında. Üç zaman neydi? İşte başlangıçta ayrıydı bu iki dünya, sonra birbirine karıştı ve daha sonra tekrar ayrılacak. Ve bizim bu yaşadığımız süreç, bu ışığın karanlığa dönüşme, karışma süreci. Bunu ayırmak için ne yapmak lazım? Mani bunun yollarını arıyor. Burada mesela gördüğümüz gibi cemaati oluşturuyor Mani. Öncelikle iki katmanlı bir cemaat, laikler ve din adamları. Di, yani Uygurca'da dintarlar diyorlar ve işiticiler. Bunların e, toplumsal rolleri tamamen farklı. E, rahip, Maniheist rahipler et yemiyor, e, evlenmiyorlar, bir manastır hayatı sürüyorlar ve dini e, ruhban sınıfı olarak e, dini yükümlülüklerini getirmesine yardımcı oluyorlar işiticilerin. Buna karşın işiticilerin de görevi Maniheist e, dindarları e, desteklemek e, e, ve e, bir dahaki doğumlarına kadar din, e, çünkü şöyle bir durum var, tenasüh inancı şu şekilde, e, dintar olmadığınız sürece yeniden doğmanız gerekiyor. Dolayısıyla işiticiler dintarlara hizmet ederek, iyi insan olmaya çalışarak uymaya çalıştıkları e, beş emir var. Tek kişiyle evlenmek, zinadan, yalandan kaçınmak, e, pek çok ahlaki kuraldan oluşuyor. Bunlara uyarak e, kurtuluşa ulaşmayı ümit ediyorlar. E, şey olarak çok ilginç, şimdi Uygurlara geçeceğim ama öncelikle e, Maniheist cemaatin tamamen ruhban sınıfının hakimiyetinde e, olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü ruhban sınıfı olmadan işte ki, e, Man-, Manistan dediğimiz ma-, Mani tapınakları, buradaki e, dualar, ilahiler hep bir e, ruhban, e, rahibin eşliğinde yapıldığını biliyoruz e, Uygur e, kültüründe. Buradaki e, duvar resmi maalesef bunların çoğu Berlin'dekilerin İkinci Dünya Savaşı'nda e, yok olmuş, bomba yüzünden yok olmuş eserler. Burada da başta e, muhtemelen bir Uygur duvar resmi, Uygur e, diyakozluğu deniliyor. Uygurlarda ma-, Maniheistlerin en üst e, rütbelisi Moçak diye de adlandırılıyor. Muhtemelen onu arkasında beyaz giysili görüyoruz. Beyaz şapkalı, beyaz giysili e, rahiplerini. Belki çok iyi görünmese de en arkada da e, laik e, dediğimiz işiticileri gösteriyor. Dolayısıyla aynen e, Çin e, resim geleneğinde olduğu gibi en önemli figürü e, en büyük e, figür olarak göstermiş e, bu resim. E, ne demiştik? İyilik ve kötülük, ışılık, ışık, karanlık birbirine zıt prensipler. Ee, Bunun için en büyük e, kullanılan Maniheist sembol e, hayat ağacı ve ölüm ağacı. E, Bu benim gösterdiğim resimler, maalesef renklilerine ulaşamadım. Sengim'deki tapınaklarda. Uygurların Orhun bölgesinde Mani tapınağı, Manistan kurup kurmadıklarını maalesef kazılardan ulaşamadık. Ama Moskova başkanlığında yapılan ve günümüzde de Moğol ve Alman ortaklığında geçen kazılarda tapınak, tapınağı andıran, işte lotus kaideli sütunların bulunduğu e, kazılar, binalar e, bulundu. Dolayısıyla hani burada da bir Mani tapınağı olduğunu söylemek mümkün ama elimizde oradan kalan hiçbir duvar resmi veya mimari kalıntı sadece kaideler dışında yok. E, ancak e, Maniheist Uygurların Turfan'a gittiklerinde Koço ve Sengim'de tapınak kurduklarını biliyoruz. Bunu gerek e, işte buradaki duvar ağacı, duvar resimlerindeki sembollerden, gerek yazmalardan, gerekse Maniheist e, tapınaklara çakılmış olan ahşap kazık yazıtlardan. Budizm'de de e, var, Budist örneklerde. Burada işte ne zaman kurulduğu, bir e, vakfiye e, şey kitabesi gibi neredeyse, kimin tarafından kurulduğu, bunun için kime dua edilmesi gibi ibareler var. Dolayısıyla Uygurların sembolizm olarak da hayat ağacı ve ölüm ağacı, burada yapraksız bir ağaç ve yapraklı ağacın birbirine dolanmış hali ki bu şu an dünyanın bu kaos içinde bulunduğu zamanı simgeliyor. Bunun dışında Maniheist, Uygurların Maniheist sanatında dini sahneler çok büyük yer tutmakta. Az önce cemaat resmi görmüştük. Burada da Mani'nin katleniş, katledişini anma için yapılan Bema töreni. Buna ait bir minyatür parçası var. Burada en üst rütbeli Mani, Maniheist rahibe sunulduğunu görüyoruz ve yiyeceklerin. Çünkü şunu da söylemeyi ben aslında unuttum. Bu ışığın karanlıktan çıkması için e, dindarlara e, tabii et yemiyorlar dedik. Çünkü e, maddi bedende kötülük olduğunu düşünüyorlar. Bunun yerine ışık parçacıkları içeren e, meyveler ve bu sindirim sistemi vasıtasıyla bu ışık parçacıklarının Samanyolu üzerinden, güneş ve ay üzerinden e, ışık ülkesine e, kavuştuğuna inanıyorlar. Dolayısıyla böyle kutsal bir yemek merasimleri var. E, şunu söylemek e, gerekiyor. Hani bu dinin prensiplerinde e, ilginç ritüeller var. Örneğin İbn Nedim Fihrist adlı eserinde inceliyor Maniheistleri ve e, garip bir şekilde e, dört kere e, sa, sa, salavat diyor, hatta dört kere işiticiler için, e, dindarlar için yedi kere e, önce abdest benzeri bir te, suyla temizlik yapıp on iki kez e, secde ettiklerini söylüyor. Bunun dışında oruç tuttuklarını biliyoruz ki Bema töreninde bir ay boyunca oruç tutuyor e, e, dindarlar. E, sadaka çok büyük e, önem, önem e, kazanmış durumda. Dolayısıyla e, Uygur resimleri bunları e, anlamamıza ve bu prensipleri ortaya çıkarmamıza yaramış durumda. Bahsettiğim kutsal yemek sahnesi, bunu zaten bahsettik. Şimdi öncelikle Maniizmi tanıtıyorum. Ardından Uygurların süreci, e, tan, e, bu dinle tanışma sürecine geleceğim. Ee, yine Maniheist törenlerin nasıl gerçekleştiği. Burada e, Maniheizm'de şunu söylemek lazım. Işık tanrısı tek tanrı e, gibi gözükmüyor. Burada bir tanrı panteonu olduğundan bahsediyor çoğunluk. Ancak e, şimdi e, Türkler için e, bu bir gerçekten e, çok büyük bir değişim. Çünkü bizde gök tanrı var biliyoruz gök tanrı dininden. Onun dışında koruyucu ruhlar dediğimiz işte Umay gibi yer su ruhları ve atalar kültü olduğunu biliyoruz. E, peki Türkler bunu nasıl adapte oldular? E, örneğin e, bu e, duvar resminde biraz yıpranmış olmakla birlikte e, melek kanatlı şahıslar, e, alp figürleri var. Bunların kim olduğu konusunda çok net e, yazıt e, olmadığı için e, sadece sadece yorumlar var. Yeni yeni Moriyasu bir e, şu ağacın üzerindeki bir yazıtı okudu ve orada aslında yabancıların bu tanrıların bir toplantısıdır diye nitelendiriyorlardı Uygurca yazıtı. Bu yeni okumayla bu koruyucu ruhların bir toplantısıdır, ayinidir gibi bir yazı var. Dolayısıyla Türklerin bu din değişimi sürecinde e, tanrı ve tanrıça yerine yine e, her ne kadar e, metinlerde, Uygurca metinlerde Tengri, Tengri Oglu gibi e, kelimeler geçse de daha çok e, ruhlarla e, özdeşleştirdiğini eski dinlerle tahmin ediyoruz. O konuda biraz geri dönüş yapacağım biraz sonra. Işık ülkesine dönüşten bahsettik. Maniheizm'de e, e, dindarlar e, e, zaten temizlendikleri için e, cennete gidiyorlar. Dolayısıyla bir eskatoloji, Maniheist eskatolojide, yani ölümden sonraki hayatın nasıl olduğunu düşünürsek e, kişisel yargılanma var ölümden hemen sonra. Eğer dindarsanız böyle ay e, bir vasıta, ışık vasıtası buraya binip e, seçkinlerin ışık ülkesine yol aldığını gö- görüyoruz. E, ama aynı zamanda e, günahkarlar için e, bir yargı süreci var. E, bu minyatür de aslında onu gösteriyor. Hayvan öldürmek mesela günah. Bu kişinin de belki öldürdüğü bir hayvanı boynuna astığını görüyoruz. Ee, e, esas yargı ise dünyanın sonunda. Dünyanın sonu bahsettiğim işte ikinci safhanın bitip yeniden ışık ve karanlık aleminin ayrılmasını dile getiriyor. Burada da Hazreti İsa'nın geleceği, işte e, cennete gideceklerin sağa, günahkarların sola dizileceği, işte bin beş yüz yıl süren bir yangından sonra da iki ülkenin birbirinden ayrılacağı inancı var. Şimdi e, demin burada bahsetmeye çalıştım. E, bütün Maniheist Uygur metinlerine baktığımızda e, ten, Tengri, Tengri Katunu gibi, yani Tanrıça gibi pek çok terminoloji görüyoruz. Ama e, bu terminolojiler tabii ki e, Partça ve Soğdca'dan yapılan Maniheist metinlerin e, aktarılması e, dile. Ancak acaba gerçekten Türkler bizim hep hocalarımızın İbrahim Kafesoğlu, Hikmet Tanyu gibi tek tanrılı din olduğu düşünülen gök tanrı dininden çok tanrılı bir dine mi geçtiler? Bu benim en çok üzerinde durduğum ve araştırmak istediğim konuydu. Kelimelere bakınca Tanrı, Tanrıça, hatta Hazreti İsa için Tengri Oglu diyorlar. Mesih Burkan diyorlar. Yani bu bir gerçekten dünyanın sonunda gelecek Mesih olarak adlandırıyorlar. Dolayısıyla terminolojilere baktığımızda böyle bir e, çok tanrılı din e, sorusu uyanıyor. Ancak dediğim gibi e, gök tanrı dininde de birçok e, koruyucu ruhun olması, atalar ruhlarının kutsal kabul edilmesi e, e, benim e, açıkçası bu din değişim sürecinde e, Uygurların tamamen tek tanrı dininden uzaklaşmadığı e, zannımı kuvvetlendirdi. Aynı şekilde e, bunu şeyde de görüyoruz. E, Maniheist e, tanrıların metinlerde, Uygur Maniheist metinlerinde ışık tanrısının ezeli ve ebedi olduğu, bütün tanrıların onlarda ondan yaratıldığı ve işte e, kozmoloji sırasında yaşamın annesi, işte yaşayan ruh, ışığın mimarı, ışığın bakiresi gibi pek çok tanrı e, yaratıyor. Kimi göğü yaratıyor, kimi yeri, kimi insanları. Ama bütün bu on iki e, tanrının, ana tanrının, e, tanrının vasıfları olabileceği. Çünkü Tanrı'nın başlıca dört vasfı var. Işığın e, babası, ış, büyüklük, e, büyüklüğün babası şeklinde de geçiyor. E, bunun dört vasfı, Tanrı vasfı. Türkler bunu saflık olarak da adlandırmışlar. Gücü, hikmeti ve ışığı. Dolayısıyla e, bu dört vasfı e, dört ilik tengriler olarak geçiyor. E, e, burada bunun ayrımını e, iyi yapmak gerekiyor kanısındayım. Ancak tabii ki bu terminolojide Tanrı, Tanrıça kavramlarını görüyoruz Maniizmle birlikte. E, peki e, bundan bahsettik. E, Mani'nin diğer e, peygamberleri de kabul ettiğinden bahsetmiştik. Nitekim Maniizm'de Hazreti İsa'dan sıklıkla bahsediliyor. E, Hristiyan, özellikle Batı Maniizmi dediğimiz e, Avrupa ve Afrika'yı kapsayan Maniist metinlerde Kıpti metinler çıkıyor mesela burada. E, Hristiyanlık etkisi çok fazla iken Doğu Maniizmi dediğimiz İran, Uygur Maniizminde Zerdüştlük ve Budizmin etkisinin çok olduğunu görüyoruz. E, buradaki işte Frişte diyorlar melek için, Soğdça'dan geçen bir terim. Bununla birlikte ilk kez bir melek teriminin geçtiğini görüyoruz e, Uygur Türkçesine.
Burada bir ferişte diye var hala.
Ferişte, evet, evet.
Evet.
E, ve tabii e, e, Uygurlarda Maniizmle birlikte neleri görüyoruz? E, dini ibadetler. Şimdi biz e, hep tartışılıyor. Gök Tanrı dini ibadetleri nerede yapılıyordu?
İşte tabii ki kutsal dağlarda, işte kutsal su pınarları yanında yapıldığını, Atalar Mağarası'nın önünde yapıldığını biliyoruz. Ama bu dinle birlikte bir dini kurum olan bir tapınak, işte Manistan dediğimiz belli günlerde e, kilise benzeri toplanıyor, beraber ayin yapılıyor, dualar, ilahiler ve e, rahipler tarafından vaazlar veriliyor. Bunu biliyoruz. E, günah çıkarmak önemli bir e, mesele Maniheizm'de. E, işiticilerin bunu düzenli olarak yapması gerekiyor. Zaten hep ilgili olan arkadaşların bildiği gibi en önemli Maniheist Uygur eseri de Huas Tuanift dediğimiz e, bir eser. Burada aslında dünyanın yaratılışından, Maniheizmin prensiplerinden başlayarak nelerin günah sayıldığını görüyoruz. Bahsettiğimiz on tane günah, işte adam öldürme, yalan, riya gibi hepsini e, listeliyor. E, günlük ibadetler olduğundan bahsettik. Oruç, sadaka, hayır işleri. E, şimdi e, peki bu kadar, hani ben bu dini öncelikle anlattım. Nasıl bağdaştırıyoruz? Uygurlar bu dini niye kabul etti? Oldukça e, ters geliyor bizim milli dinimize, gök tanrı dinine. Öncelikle e, bu minyatürden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu minyatürü daha yakınlaştırırsak Bögü Kağan olarak tasvir edilen, burada asker e, zırhı giymiş e, kişinin rahibin elini sıktığını görüyoruz. Bögü Kağan, her ne kadar e, yazıtla kesinlikle, yani e, yazı, yaz, yaz, yazı olarak e, kanıtlanmasa da Bögü Kağan olduğu düşünülüyor. E, bu minyatürde de ön tarafta işte ışık tanrısının, ışık e, dininin e, e, tanrıları e, ve dört tane Hindu tanrının bu ana şahitlik ettiği konuşulmuş durumda. Şimdi Uygurların Maniheizmi niye kabul ettiğini anlamak için siyasi, iktisadi, sosyal ve dini sebeplere bakmamız gerekiyor. Ee, siyasi sebeplerde e, bildiğimiz gibi aslında Çin'e karşı oldukça güçlü olduğu bir dönem Uygurların e, ve dolayısıyla Çin'in hakimiyetini veya Çin'in ha- hakimiyeti e, alanındaki Taoizm, Budizm gibi dinlere e, sıcak bakmıyor Uygurlar. Öte yandan e, bildiğiniz gibi Bögü Kağan döneminde e, yerleşik, e, şöyle diyeyim, tabii ki daha öncesinde şehirler var ama e, Doğu Türkistan'a seferler düzenleniyor ve burada artık Uygurlar e, yerleşik hayata geçmeye başlıyorlar. E, bu dönemde e, zaten Maniheizm hamiye ihtiyaç e, duyan bir din. E, Bögü Kağan da e, Çin'e yaptığı bir seferde, Şi Çağı isyanı bastırmak için gittiği bir seferde Loyang'da e, Maniheist rahiplerle tanışıyor. Bunlarla sohbet ediyor ve e, aslında ilk başta e, hemen kabul etmiyor bu dini bildiğimiz kadarıyla. E, işte burada e, E, bahsettiğim önemli kaynaklardan yedi yüz altmış iki yedi yüz altmış üç tarihi e, aslında e, kesinlikle kabul ettiği, Bögü Kağan'ın bu dini kabul ettiği olarak kabul ediyordu Şavan ve Pelliot'un araştırmalarında. Ancak günümüzde Larry Clark diye İngiliz bir e, araştırmacı var. Pek çok e, Maniheist e, yazmayı incelemiş ve e, burada e, daha önce de Gabey'nin yaptığı e, araştırmalara ek olarak aslında e, Maniheizmi Bögü Kağan'ın daha öncesinde yedi yüz elli beş yedi yüz elli altıda Tarım Seferi'nde e, tanıdığını, tanıdığını düşünüyor. E, aklında oldukça tarttığı, hatta daha önce bu dine girdiği, yine vazgeçtiği, e, bunu da yine Maniheist metinlerden anlıyoruz. Çünkü günahkar olduğunu, yeniden dönmek istediğini bahsediyor o din adamlarına. Dolayısıyla aslında bu hemen bir kez e, e, tek bir karşılaşmada olmuş bir süreç değil. E, yine Maniheist metinlerden yedi yüz altmış üç yılında ise artık Bögü Kağan'ın bu kendi inandıktan sonra bu dini yaymak istediğini görüyoruz ki bunun en büyük e, göstergesi Karabalgasun yazıtı, e, bildiğimiz gibi. Dolayısıyla aslında Turfan metinleri bize Bögü Kağan'ın işte bu Maniheist dindarları e, Türk kamlarla konuşturduğunu, onlarla sohbet havası da yani bir dini muhakemeye geçirdiğini görüyoruz. Bu kesinlikle e, bir, bir anda olmuş bir şey değil. E, ve Bögü Kağan'ın gerçekten inanan bir kişi olduğunu da metinlerden görüyoruz. E, bunun dışında iktisadi sebeplere baktığımızda Göktürk döneminden beri aslında Türkler ve Soğutlar iç içe yaşıyor biliyorsunuz. Ee, ve daha Göktürk döneminde e, Soğutların kıtalar arası kervan ticareti yaptığını biliyoruz. Hatta Göktürklerin e, istikrarlı hakimiyetiyle birlikte bu kervan ticaretini oldukça teşvik ettiği ve e, geliştirdiğini de biliyoruz. E, dördüncü yüzyılda Dunhuang'dan çıkan Soğutça mektuplara göre e, aslında e, ta e, ikinci, üçüncü yüzyılda buralarda ticaret kolonileri Soğutların kurduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında bu din Soğutlar vasıtasıyla Çin'e taşınmış bir din ve belki Göktürk döneminde bile Türklerin aşina